Evet, Clash Royale'de Kaan bana bir şeyler göndermiş. Bakalım. Dostluk Savaşı diye bir şey varmış ya. Kartta isteyemiyoruz. Bayağı bir yükseltme var da altın yok. Biraz savaş yapacağım. Bugün herhalde dört ya da beşinci gün altıncı seviye rakip geldi. Bizim seviyemiz üç ya. Oyun da böyle biraz dengesiz ya. Bu rakibi biz nasıl yenelim ya? Rakibin birlikleri bir kere altıncı seviye ya. Herhalde yenileceğiz de. Yanlış yere attı ya. Rakibin seviyesi bayağı bir fazla bize göre de. Şu devi çıkaracağım da. Şu şey de hoşuma gitti ya. Şu sinsi goblin mi o ya? Ninja kaplumbağa gibi. Hadi hadi hadi. Çok kalabalık saldırdık. Tüh. İyi savunma yaptı. Şu oklar bayağı işe yarıyor ya. Lan vurulduk ya. Hayret bir şey ya. Yani bu sefer alır mıyız? Tüh be, rakip oklar acayip ya. Mecbur şuraya.
Şu anda çok acayip saldırıyor ya. Biz de saldıralım. Eyvah, şurayı iki bin altı yüz. Şuna saldıracağız ya. Şöyle yapalım. Yanıldı orada ya. Benim çıkardığımı görüyor mu acaba? Bu sefer alacağız ya. Bu sefer aldık gibi. Aldık aldık. Bu sefer kurtuluşun yok. Allah zor yendik ya. E, altın vermiyor. Altın ver kardeşim ya. Hayret bir şey ya. Birlikleri yükseltemiyoruz ya. Şunu yükseltebilsin dört yüz altın lazım. Klan kurduğumuz için şimdi aha, Beşiktaş da gelmiş. <laughs> Vay, Beşiktaş gelmiş. Klan şöyle bir klan kurduk. üç kişi olduk şu anda. <laughs> Lan Beşiktaş. Beşiktaş geldi ya. Şimdi rakip üçüncü seviye. üçüncü seviye ise bunu yeneriz. Böyle gel bize ya. Ne de güçlü güçlü rakipleri veriyorsun. <coughs> Oyunu daha çözemedim ya. Yavaş yavaş. Şu yeşil canavar mıdır, dev midir hiç sevmiyorum ya. Çok boş bir şey. Şu ok atan goblinleri sevdim bayağı ya. Ama şu da felaketmiş ya. Valkyrie vallahi hiç acımıyor ya. Şunu çıkaralım da havadan Valkyrie'yi vursun.
Allah devi çıkardık ama oy alacak sadece. Çok pis saldırdı. Rakip iyi saldırdı. Orada benim hatam vardı da işte. Neyse bunu yeneceğim. Seni yeneceğim rakip. Seni yeneceğim de daha dikkatli saldıracağım. Bir dakika kaldı ya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu sefer <clears throat> Valkyrie'yi tam zamanında yerinde attı ya. Vallahi yenemedik ya. yirmi altı saniye. Yenemedik. Hadi saldır bakalım. on dört saniye. Çok zor, çok zor. on saniye. Hadi. Yenemedik. <laughs> Hep aynı rakiple oynanıyor mu acaba ya? Kart ne? bire bir savaş. ikiye iki. Arkadaşınla oynayalım. Arkadaşı davet et. Beşiktaş davet edelim. Allah Allah. Klanda evet. <clears throat> Beşiktaş gelsin, onunla savaşalım. Böyle daha iyi olur. <clears throat> Beşiktaş'ın birlikler nerede? Nasıl? Sen ikimiz ayrı ayrı mı yolluyoruz? He, onun Oo, on birinci seviye mi? O ne ya? Lan benim üçüncü seviye. Adam on üçüncü seviyeye geliyor. Biz yenildik ya. Ben savunma yapacağım artık. Yapacak bir şey yok. Sadece savunma yapacağım. Eyvah. Adam nelerle saldırdı ya. Ben sadece savunma yapacağım. Atak yapmayacağım. Beşiktaş artık atağı kendi yapsın. Oo, bu neymiş ya? Adam zıplayarak vuruyor. Vay vay vay. Ulan bizim birlikler onlarla nasıl mücadele etsin? Çok birlik var ya. Aha, alıyoruz sol tarafı. Aldık mı? Hakikaten aldık ya. Lan. Neyse ben destek mi vermem lazım? Çok da bilemedim. Eyvah, o da yıktı. Ya acayip şeyler varmış bunda ya. Neyse şu anda yeniyor. Cadı geliyor eyvah. Vallahi cadı geliyor. Beşiktaş felaket ya. Eyvah. Rakip fena geliyor. Bu sefer işimiz çok zor. Şu cadı felaketmiş ya cadı. Ha, vurun şu devi. Ani ölüm. Hadi bakalım saldırıyoruz Allah ne verdiyse. Yendik galiba. Şunu atarsam tamam. <laughs> Yendik mi? Yendik.
Neyse yen. Ödül geldi mi? Çok az bir ödül geldi. İzle. Kart isteyelim. Ne isteyelim? Şimdi Allah Allah. En çok sevdiğim birlik yok. Şu. Neyse bundan isteyeyim bakayım. Neyse yine on iki dakika oldu ya. Şu birliklerin hiçbirini yükseltemiyorum ya. Ok bir tek yükseliyor. Bu da yükselse ne olacak? Yani altın iki kaldı ya. Altınımız bitti. Şunu yükseltmem lazım da. Neyse. Videoyu sonlandırayım arkadaşlar da.